Arkadaşlar bugün hep birlikte crossbar challenge yapacağız. Aras, Ege ve Mustafa beraber. Gel oğlum. Gel. Direğe direğe çarptırma yarışı. Sen biliyorsundur bunu tabii ki de. Hadi bakalım başlıyoruz.
Üst direk.
Fark etmez. Herhangi bir direğe çarptıran. Evet, 5 atış yapacağız hepimiz.
Tamam.
Evet, birinci atış Ege'den geliyor. Aras yanıma gel. Hayır. 1'de 0. 5 tane atsın Ege. 1'de 0. 1'de 0. Tamam, sırayla atalım. Gel. Mustafa sen gel. Mustafa gelsin. Evet, şimdi direkt challenge'da Mustafa'da sıra. İstediği direğe vurdurursa kim? Olmadı, gel al topu al gel. Evet. Ankara Keçiören Gücü futbol tesislerindeyiz arkadaşlar. Akademideyiz şu anda. Evet. Gel. Hadi gel bakalım.
Like atmayı unutmayın.
Tamam, like attıracağız arkadaşlar.
Like atın. Bu video 1000 like alırsa
Hadi gel. Evet, sıra Aras, direğe vurdurmaya çalış.
top çekilişi.
İstediğin direğe olabilir. Ah be, olmadı be. Evet.
Bu 1000 like olursa ikincisi gelsin mi?
Üçü de gelsin.
1000 like.
Evet. Şimdi ikincisinde. İkinci atışlarda şimdi. Şimdi kim atıyor? Bakalım en iyi. İstediğiniz gibi atabilirsiniz. Direğe vurduran galip. Evet, şimdi Ege tekrar atıyor. Şut! Vurdu, evet. Bir tane direğe vurdu. Bravo. Suyu da yaptı. Şimdi Mustafa'da. Aras'cığım gel. Şimdi Mustafa'da sıra. Olmadı. Tamam, geliyoruz. Hadi gel. Evet, antrenman başlıyor. Aras sen de vur, son kez gidiyoruz. Oraya değil, direğe vurmaya çalış. Çabuk. Hadi antrenman başlıyor. Hadi direğe. Olmadı. Topu al gel. Topu al gel.